Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler ile beraber durun. Sizlerle beraber ne çıkacağımı unuttum. Neyse, bugün sizlerle beraber arkadaşlar rastgele miniş seçeceğim. Hadi geçelim. Arkadaşlar benim şuradaki ışığım, bakın şuradaki ışığım yanıp sönüyor. Her videoya geçtiğimde. Normal bir şey mi? Normal sanırım. Neyse. Şimdi ilk gözümü kapatıp bir tane seçiyorum. Büyüklerden hadi bismillah. Gelme gelen. Bu arada arkadaşlar ben videoyu gözüm kapalı başlatmamıştım ama şuraya gözüm kapalı baktım. Bu çıktı. Karıştırıyorum yine. Birinci grup tam bu. Şimdi evet, birinci grubum bu. Gözüm kapalı karıştırıyorum. Karıştırdım. Tüylü bir şey geldi sanırım. Aldım mı? Aldım. İşte. Yani bu grubu biraz bozdu. Küçük büyük. Neyse. Karıştır karıştır. Kapattım. Aldım mı? <gasps> İstediğim geldi. İstediğim geldi. Şu an 3 tane daha seçeceğim ki 6 olsun. Bakıyorum şu an kapattım. Karıştır karıştır abi. Elime ilk geleni aldım. Bence bu kadar yeter mi? Bilmem. Neyse. Son bir tane daha seçiyorum arkadaşlar. 3, 2, 1. Bu ne? Açayım mı gözümü? Açtım. Uy, canım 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 çıkmış. Canım çıkmış. Canım canım. Canım çıkmış. <laughs> Tamam. Kaldı bu böyle.
Tamam arkadaşlar, grubum adı Şeker. Şekercikler. Evet, grubumun adı Şekercikler olacak. Şimdi bebek seçeceğim. Dur bebek için toplayayım. Evet. Kapattım gözümü, inşallah istediklerim geldi. Karıştır karıştır. Kapatıyorum gözümü. Açtım. Ay bu ne? Çok tatlı. Bu grubun şimdi ikinciye geldik. Kapattım. Açtım. Uy canım. Bir de bu geldi. Ay çok istediklerim çıktı bana. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadar. Bu arada cidden kapadım. Yalan söylediğimi zannetmeyin lütfen. Hatta bakın şu an bile gözümü kapatacağım, göstereceğim size. Bu videoyu gözüm kapalı bitireyim mi? Tamam durun. Herkesi çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay. Şu an.